Merhaba sevgili bağlama dostları. Bugünkü türkümüz Van yöresine ait Toycular türküsü. Toycular türküsünde bilmediğimiz bir nota var. Bu da fa diyez notası. Fa diyezle başlıyor. Fa notasını biliyorduk. Mi, fa idi. Fa diyez 2. Yani fa diyez 2'yi kullanacağız. Fa diyez 2 şurası oluyor. Hemen fa'nın bir aşağı perdesi. Yine si bemol 2 ile çalınıyor bu parçada. Si bemol 2 ve fa diyez parçası var. Parça fa diyezle başlıyor. Fa orta telin boşu sol ile. Ben bir kere çalayım baştan sona. Evet, parça şöyle. Ben giderim mestane, yarim için fistane, yare fistan yakışır, ah bir giyse üstüne. Toycular yarcan, kolunda mercan, ben sana hayran, uyanman aman. Evet, türkünün çalınışı da solfeji şu şekilde. Fa diyezle demiştik başlıyor. Orta telin soluyla devam ediyor. Şu şekilde. Fa, sol, la, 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 re. Bunların hepsi üst alt, üst alt, üst alt diye gidiyor. Fa, sol, la, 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 re, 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 do, do, si, do, re. Burası da üst alt, üst alt, si, do, re. Bu da üst üst, alt üst üst diye gidiyor. Re, re, do, do, si, do, re. Do'da bazı istisnalar oluyordu İzmir tartımında biliyorsunuz. Si alt, do üst şekilde vuruyoruz bu tartımı. Re, re, do, do, si, do, re dedik. Devam ediyoruz tekrar. Re, re, do, do, si, si, do. Evet, bu bölümü de üst alt, üst alt, üst alt, üst. Do, do, si, si, la, la, la. Yine burada üst alt, pardon, üst alt, üst alt, üst alt, üst diye bitiyor parça. Tekrar solfejiyle baştan sona çalıp dersimizi bitiriyoruz. Fa, sol, la, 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 re, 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 do, do, si, do, re, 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 do, do, si, si, do, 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 si, si, la, la, la. Evet, türkümüz bu kadar. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.